Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hassas bir konu üzerinde konuşmanın verdiği tedirginlikle başlıyorum konuşmaya. Elbette savunma refleksi olarak hiç gerek yokken yapmam gereken açıklama olacak. Birincisi, söz konusu Kur'an-ı Kerim olduğunda elhamdülillah bütün Müslümanlar gereken hassasiyete sahipler. Bir mümin için kalbini yerinden çıkartacağım demek, Kur'an'ı yakacağım demekten daha hafif sözdür. Kur'an Müslümanların kalbidir. Biz Müslüman olarak Kur'an'a hürmet duyarız. Kitap deyince akla ilk gelen Kur'an olunca bütün kitaplara hürmetimiz vardır. Elbette her kitap bizim değildir. Her kitap bize ait olanları yazmaz. Her ne olursa olsun yine de kitap kitaptır. Kendi adıma kitaplığımda İncil, Tevrat, Bahai'ye ve farklı dinlere ait olduğu kabul eden birçok kitap var. Hepsi düzgün bir şekilde rafta durur. Kur'an hürmeten belden yukarı konur. Biz de öyle öğrendik büyüklerimizden. Kur'an'da duyduğumuz hürmetten bütün kitaplar alır nasibini. Bundan ötürü içinde ne yazarsa her kitap belden yukarıdadır. Bizim kütüphanemizde. Belden aşağı koyduğumuzda mecburen koyuyoruz ve mümkün olduğunca İncil, Tevrat gibi aslı hak olan kitapları üstlere koyuyoruz. İncil, Tevrat tahrif edilmiştir. Biz de öyle iman ederiz. Belki içinde ellememiş yerler vardır, onu bilemeyiz. Ama ne olursa olsun adı İncil olduğundan, Tevrat olduğundan, kitap olduğundan kıymet veririz. Onları değil yakmak, yere atmak, toz içinde bırakmayız. Şimdi İslam'a saldırmanın yeni şekli Kur'an yakmak oldu. Bağırıp çağırıp sayıp sövmekle vakit harcamak istemiyorum. Sağ olsunlar kardeşlerimiz dünyanın dört bir yanında tepkilerini gösteriyorlar. Çeşitli yollarla protestolar gerçekleşip Kur'an'a olan muhabbetimizi gösteriyorlar. Elbette hiçbir Müslüman Kur'an yakılsın istemez. Dünyaya rahmeti yaymak için indirilmiş bir kitap bunu hak etmez. Allah'ın kelamı böyle bir muamele reva görülemez. Biz alnımız ak olarak yaşadık. Bize ait tarihin her beyaz yaprağında bunu ispat ettik. Efendimiz Aleyhisselam yaşarken Tevrat ve İncil nüshalarına zarar vermek için hiçbir hareket yapmadı. Hatta bir defasında ganimetle birlikte ele geçen nüshaları sahiplerine geri verdi. O Kur'an'ı anlattı, tebliğ etti. Tevrat yakmak, İncil yakmak yolunu seçmedi. Onu takip eden Müslümanlar tarih boyunca asla kitaplara saldırmadılar. Karşı oldukları kitaplar oldu. O zaman da o kitaplara reddiye yazdılar. Kitapları yakmak yerine o kitaplardaki fikirleri çürütmek için kitap yazma yolunu seçtiler. Böylece kitap sayısı azalmadı, fazlalaştı.
Bu konuda sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. İstediğim Kur'an yakan papazlara tepki gösteren Müslümanların farkında olmadan gözden kaçırdıkları, evet papazlar aleni şekilde Kur'an yakıyor. Onların yaktığı matbaada basılmış Kur'anlar. Onlar ahmak, onlar gafil, onlar imandan nasipsiz. Bilmiyorlar ki Allah Kur'an'ı korumayı vaat etti. Yakmakla Kur'an dünyadan kaybolmaz. Bütün basılı nüshaları yaksalar, disketlerle, bilgisayarlarla kayıtlı olanları silseler, Kur'an yine kalacaktır. Hiçbir kitabın sahip olmadığı muhafızları var Kur'an'ın. Milyonlarca hafız ezberinde tutuyor Allah kelamını. Kur'an 14 asırdır neler gördü. Çok büyük saldırılar uğradı. Ama hep korundu. Hafızlar azken hafızlar şehit edildi. Akıllarda olanlar korunmak için mushaf haline getirildi. Sonra hafızlar çoğaldıkça çoğaldı. Hangi asırda hangi bölgede Kur'an savaş açılsa bir müddet sonra oraları Kur'an hafızlarıyla doldu. Daha yakın zamanda üzerinde yaşadığımız topraklarda olanları ne çabuk unuttuk. Sonuç bugün ortada hafızlarımızın sayısını bir tek Allah biliyor. Bu konuda tereddüt tutmak imana zarar verir. Onlar Kur'an savaşı açarsa Allah gönderir. Bir Güvenli Mehmet Efendi, bir Mehmet Rüştü Aşık Kutlu, adlarını bilmediğimiz daha nice Kur'an hizmetkarı. Onlar eliyle hafızlar yetiştirir, korur kitabını. Bu konuda içimiz rahat. Bugün Kur'an yakılan yerlerin hepsinde bir gün gelecek hafızlık medreseleri açılacak. Bu benim fantezim değil. Ben Kur'an'a böyle iman ettim. Bizim asıl sorunumuz bu değil. Asıl sorun papazlar değil. Kur'an'ı yakanlar değil. Sözde koruyanlar. Hocayım diye kürsüye çıkıp Kur'an'ı tahrif etmeye çabalayanlar. Kur'an tahsilseldir diyenler. Bu zamanda bu hüküm olmaz diyenler. Bugünün şartlarına göre Kur'an'ı anlamalıyız diyenler. Ayetleri evirip çevirip 14 asırdır böyle anlaşılmış. Fakat artık böyle anlayamayız diyenler. Bazı ayetlerin hükmü artık geçerli olmaz diyenler. Kur'an birçok ayetinde çok serttir. Bu şekilde anlamak Yahudi Hristiyanları incitir diyenler. En büyük tehlike papazlar değil, hocalar. Kur'an kıyamete kadar hafızlar vasıtasıyla lafız olarak korunacaktır. Peki manası ne olacak? Lafızlara yüklenen yanlış anlamlar, çağdaş, modern, Yahudi Hristiyanları incitmeyen tefsirler. Bunlar neden gözden kaçıyor? Papazlar Kur'an yakıyor diye meydanlara inen kardeşler, yüreğinize sağlık. Allah cihadınızı kabul etsin. Peki Kur'an'ı tahrif eden hoca için ne zaman meydanlara ineceksiniz? Kur'an'daki faiz ayetini yok sayanları ne zaman meydanlara taşıyacaksınız? Abdestsiz Kur'an okurun diyenleri ne zaman yuhalayacaksınız? Yahudi Hristiyanla Ament'le ittifakı olanların adını ne zaman pankartlarda göreceğiz?
Hadi kardeşler, papazın hesabı Allah'la. Hocanın hesabı sizle. Papaz elin papazı, hoca bizim hoca. Önceki içerideki Kur'an düşmanlarının ağzının payını verin, sonra dışarıya sıra gelsin. Papaz rezil olmaz, o zaten rezil. Siz Kur'an düşmanı hocaları indirin kürsülerinden de rezil olsunlar. Papazlar karşısında gösterdiğiniz cesarete gidip tefsir dinlediniz, akaid öğrendiniz, fetva danıştınız, vakıfların, derneklerin kapısına siyah çelenk bırakarak gösterin de bir daha görelim samimiyetinizi. Velhamdülillah.